Çocukların bir hakkı vardır. Eğitim ve eğlenme herkesin hakkıdır. Çocuk hakları ne için vardır? Bizim haklarımızın amacı nedir? Bir düşünür müsünüz? Çünkü biz ülkenin geleceğiyiz. Biz bilmezsek ülkemiz gelişemez.
Evet, bir kez daha dinleyelim mi? Dinleyelim mi bir kez daha? Evet, bir kez daha Yaren.
Evet. Ben söyleyeyim öğretmenim. Çocuk hakkı. Çocuk hakkı nedir bilir misiniz? Bütün çocukların bir hakkı vardır. Eğitim ve eğlenme herkesin hakkıdır. Öğretmenim unuttum.
Tamam, bir hatırla, sakinleş. Hatırladın mı? Baştan başlarsan hatırlayabilir misin? Bir daha hadi bakalım.
Çocuk hakkı, çocuk hakkı nedir bilir misiniz? Bütün çocukların bir hakkı vardır. Eğitim ve eğlenme herkesin hakkıdır. Biz gelişemezsek ülkemiz de gelişemez. Biz gelişemezsek ülkemiz de gelişemez. Bu yüzden çocukların hakları çok önemlidir.
Evet. Peki bu şiiri sen mi yazdın Yaren? Bir alkış Yaren'e. Yaren, yardım aldığın kimse var mı bu şiiri yazarken?
Ablamdan yardım aldım.
Peki nasıl bir yardım aldın? Örneğin bu şiirin mısralarında ablanın payı mı çok, senin payın mı çok?
Öğretmenim benim.
Aferin. Peki Yaren, bu şiiri yazabilmek için önce araştırma yaptın mı? Yapmadın mı? Yapmadan mı yaptın? Peki yapmadan çocuk haklarının neler olduğunu kimden öğrendin?
Öğretmenim, annem zaten bana birinci sınıfa giderken öğretmişti.
Ha, öğretmişti. Güzel. Peki acaba araştırma yapsaydın, çocuk haklarıyla ilgili bir araştırma yapsaydın, daha güzel bir şiir yazabilir miydin? Yazabilirdin. Peki bu görevi yaparken ne öğrendin?
Çocuk haklarının ne sebepte olduğunu ve çocuk haklarının ne olduğunu.
Çocuk haklarının ne olduğunu öğrendin. Peki bu görevi yaparken mutlu mu oldun, mutsuz mu oldun?
Mutlu.
Neden mutlu oldun?
Çünkü öğretmenim bir şeyler öğrendim.
Bir şeyler öğrendin. Teşekkür ederiz. Peki bu görevi yeniden yapacak olsan ne yapardın?
Ben yazıyım. Yazı yazar.
Yazı mı yazardın? Yazar mı olurdun? Peki tiyatro oynamayı düşünmez miydin?
Ben tiyatro oynamayı severim.
Düşünmezdin. Tamam. Teşekkür ederiz yani. Sağ ol.